Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Sinan. Bugün teknoloji ve toplum dersinin bir konusunu sizlerle konuşacağız. Konunun ismi ise enformasyon toplumunun özellikleri. Enformasyon toplumunun özellikleri ne girmeden önce bilgi, to- bilgi toplumu ve enformasyon toplumunun ayrımının yapılmasını inceleyelim beraber. Enformasyon toplumu kavramını tanımlanmadan önce bu konudaki bazı kar- karışıklıklara değinmek gerekiyor. Yani İngilizce'de Information Society olarak ifade edilen kavramın Türkçe aktarırken bilgi toplumu şeklinde çevrilmesi anlam bakımından bazı yanlışlıklara yol açabiliyor. Bilgi yüksek düzeyli, katma değerli enformasyondur. Bu yaklaşım bilgi ve enformasyon arasındaki farkı belirtmek açısından önemli. Tanıma göre bilgi enformasyondan daha üst bir niteliği ifade etmektedir. Enformasyon veya eskilerin deyimiyle malumat, herhangi bir konu ile ilgili bir bilinmeyeni, belirsizliği giderme konusunda yardımcı olan betimleyici ifadelerdir. Örneğin bir sinemada bir filmin gösterildiği havanın nasıl olacağı veya aradığımız bir kitabın hangi kütüphanede veya kitapçıda olduğunu bilmek bilgi değil, enformasyon sahibi olmaktır. Dil bilgisi açısından enformasyon sözcüğünü bilmek eylemiyle bir ilişkisi vardır ama bilmek, knowledge parantez içinde daha farklı bir kavramdır. Bu nedenle mutlaka bilgi sözcüğüyle bağlantılı kullanılacaksa ve enformasyona açıklayıcı niteliği olmayan veya sadece anlamı veya farkında olmayı sergileyen sıradan bilgi de denilebilir. Malumat veya haber sözcükleri de bilgi sözcüğü yerine tercih edile-, tercih edilebilecek enformasyona daha yakın bir kavramlardır. Enformasyon sözcüğünün eş anlamlısı olarak bilgi sözcüğünün kullanımında ısrar etmek hem bilgi toplumu ile ilgili enformasyon toplumunun niteliksel farklılıklarının yanlış anlaşılmasına hem de özellikle İngilizce'de yapılacak çevirilerin yanlış algılanmasına ve yorumlanmasına neden olmaktadır. Ancak Türkiye'de information sözcüğünün karşı olarak malumat, bilişim, enformasyon gibi dört ayrı kavram kullanılıyor. Her kavram bu tek başına yani anlatılmak istenen bu, bu tek başına ifade edemeyeceğinden hepsini ifade eden üçüncü bir kavram geliştirilmesinden dolayı bu kavramlardan birisi tercih edilmek zorunda durumundadır. Bu çalışmada enformasyon toplumu kavramı tercih edilmiştir. Enformasyon toplumunun tanımına bakmak gerekirse, enformasyon toplumu kavramı birçok düşünür ve bilim adamı tarafından farklı şekillerde tanımlanmaktadır. Bu tanımlarda enformasyon toplumunu tanımlamakta kullanılan kriterlere göre tanımların içeriği değişmektedir. Bunlar arasında bilgi ve iletişim teknolojilerindeki gelişmeler çok önemli pay almaktadır. Bilgi işlerinin toplam istihdam içindeki payı, network yapılarının gelişmişlik düzeyi, veri alışverişindeki hızın artışı ve benzeri kriterleri bulunmaktadır.
Enformasyon toplumunun özelliklerine bakmak gerekirse eğer, enformasyon toplumu çeşitli bakış açılarından yapılan tanımları enformasyon toplumunun özelliklerini yansıtmaktadır. Bu çeşitli özellikler farklı tanımlamaları mümkün kılmaktadır. Enformasyon toplumunun özellikleri arasında genel olarak hizmet sektörünün diğer sektörler karşısında gelişmesi ve yine to- yeni toplumsal sınıfların ortaya çıkması, bilgisayarların yaşamın her alanına yayılması, networkler, bilgi ağları ve internet sayesinde bilgi erişiminin kolaylaşması, mikro elektriğin imal edilen ürünlerde önemli bir yer teşkil etmesi, robot teknolojisinin kullanımının yaygınlaşması, iletişim ağlarının bilginin transferinde önemli bir rol oynaması, biyoteknoloji ve gen mühendisliği alanında yaşanan gelişmelerin sağlık ve tarım gibi alanlarda devrim niteliğinde gelişmelerle öne çıkması, yeni malzeme ve cihazların yenilik kavramı kapsamında toplumsal ve ekonomik yaşamı dönüştürmesi, nanoteknolojilerin mikroteknolojileri geliştirerek, geliştirecek teknoloji ürünleri minimize etmesi sayılabilir. Bunlar temel özellikleri. Enformasyon toplumunun temel özelliklerinden bir diğeri ise sanayi toplumunda öne plan, ön plana çıkan maddi somut ürünler yerine enformasyon toplumunda bilişim teknolojisi sayesinde bilgi üretimi önem kazanacaktır. Bu nedenle enformasyon toplumunun itici gücü bilişim teknolojisinin ürünü olan bilgidir. Yani en önemli meta çağımızda bildiğiniz gibi bilgi. Buna bilişimsel bilgi de denmektedir. Enformasyon toplumunda bilişimsel ve sistemize bilgi ve teknolojinin kitlesel üretimini gerçekleştirmektedir. Kısaca enformasyon toplumu bilim, bilişimsel bilgisi bilgi teknolojileri içinde geleceğe yönelik işlenmiş bir bilgi. Bilgi akışı hızının artması ve bunun sonucu olarak karar verme sürecinin kısaltılması enformasyon toplumunda yaşamanın da bir ön koşulu haline gelmiştir. Evet. Enformasyon toplumu özellikleri bu şekildeydi. Kısaca sizlere beş dakika içinde sunmaya çalıştım. Umarım bir şeyler anlayabilmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Buradan Bilal hocama saygılar, sevgiler. Herkese iyi günler.